Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından Kanseri Bil, Önle, Yaşa konulu önemli bir konferans, Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konferansa konuşmacı olarak Fethiye Devlet Hastanesi'nden Tıbbi Onkoloji Uzmanı Dr. Uğur Muslu katılım sağladı.
Kanser, anormal hücrelerin kontrolsüz olarak çoğalmaları ve yayılması sonucu meydana gelen bir hastalıklar topluluğu. 2000 yılında daha çok mekanizmaları anlaşıldıktan sonra Nobel ödülü almış bir diyagram. Hücrelerin temel özellikleri kanser hücresinde sınırsız çoğalma, büyümenin durmaması, yayılma, sürekli yenilenme, damarlanma ve ölüme direnç. Bu mekanizmalarla ilgili bilgilerimiz her geçen gün arttı. Bu en son 2 yıl önceki diyagram. Ne kadar çok biliyorsak o kadar çok bilmediğimizi fark ediyoruz. Sigara konusunda akciğerdeki azalmadaki belirgin değişiklikler sigaraya bağlanıyor. Sigara ile ilgili belirgin savaşlardaki yol almamız sayesinde bu azalmanın olduğu söyleniyor. Edinilmiş mutasyonlar ise kişinin yaşamı boyunca çevresel faktörler. Bunlar içerisinde işte virüsler, radyasyon, akciğer kanseriyle ilgili sigara içmek ve diğer tütün ürünleri, puro, pipo, nargile gibi pasif içicilik de maalesef çok basit görünmesine rağmen çok etkili.